Son dakika, asgari ücrette yeni gelişme. Saatler kala bir teklif daha geldi. iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücretin açıklanmasına saatler kala, Türk-İş asgari ücret ile ilgili bir son dakika açıklaması yaptı. Buna göre Türk İş'in asgari ücret teklifi belli oldu. İşte son dakika haberinin detayları. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk asgari ücretin belli olacağı tarihi dün açıklamıştı. Bugün ise asgari ücretle ilgili bir son dakika gelişmesi yaşandı. Türk İş'in asgari ücret teklifi belli oldu. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na getirilecek üç bin liranın altındaki teklifin çalışanları mutlu etmeyeceğini bildirdi. Atalay, yazılı açıklamasında, yeni yılda geçerli olacak asgari ücret rakamına dair şu ifadeleri kullandı. İşveren ve hükümet, asgari ücret ile ilgili üç bin liranın altında bir teklif getirmemelidir. Çünkü üç bin liranın altındaki teklif, insanları mutlu edecek bir teklif olmaz, çalışanları mutlu edecek bir teklif olmaz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na üç bin liranın üzerinde bir teklif getirilmelidir. Asgari ücrette ilk teklif belli olmuştu. yedi milyon kişinin merakla beklediği asgari ücret görüşmelerinden ilk teklif belli olmuştu. Buna göre, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, bekar bir işçinin asgari geçim tutarının ağır işlerde çalışanlar için iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş, orta nitelikteki işlerde çalışanlar için iki bin beş yüz yedi lira yetmiş kuruş, hafif işlerde çalışanlar için iki bin üç yüz otuz dokuz lira on kuruş olarak hesaplandığını açıklamıştı. Erdoğan'dan asgari ücret açıklaması. Asgari ücret rakamı ile ilgili açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, belli yere gelsin o zaman konuşalım ifadelerini kullanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz günlerde ise asgari ücret zammına yönelik şunları söylemişti. Asgari ücret görüşmeleri devam ediyor, bu görüşmelerden sonra durum bizim önümüze gelecek, ondan sonra adımları birlikte atacağız, temennimiz odur ki isabetli bir karar çıkar ve yola devam ederiz. Asgari ücret nasıl belirleniyor? Asgari ücreti, yasa gereği beşer işçi, işveren ve devlet temsilcisi olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Bu komisyonda, işveren tarafını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK, işçi tarafını ise en fazla üyeye sahip konfederasyon olduğu için Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş, temsil ediyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk'un başkanlığında, bakanlıkta yapılacak ilk toplantının ardından komisyon, işçi ve işverenin ev sahipliğinde de ayrı ayrı toplanıyor.
Komisyon, son toplantısını yine bakanlıkta yapıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon, en az on üyenin katılımıyla toplanıp, oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti, bir işçi için üç bin dört yüz elli sekiz lira. Bunun iki bin dokuz yüz kırk üç lirasını brüt asgari ücret, dört yüz elli altı lira on yedi kurusunu sosyal güvenlik primi, elli sekiz lira seksen altı kurusunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor.